Arkadaşlar herkese merhaba. 1. Dünya Savaşı 4. denemesiyle tekrardan birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınıza paylaşmayı ve kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Bugün savunma cephesiyle ilgili ikinci denememize devam ediyoruz arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden gelin birlikte sorularımızı çözmeye başlayalım. Çanakkale Savaşı'nın en önemli sonuçlarından biri nedir? Şimdi arkadaşlar Çanakkale Savaşı'nın en önemli sonuçlarından biri Mustafa Kemal'in askeri dehasının ortaya çıkmasıdır ve böylece arkadaşlar Kurtuluş Savaşı'nda daha önemli bir rol oynayacaktır arkadaşlar Mustafa Kemal Çanakkale Zaferi'nin ardından. Devam edelim. Çanakkale Savaşı sonrasında hangi ülke Osmanlı Devleti'ne askeri malzeme ve destek sağlamıştır? Evet, genellikle arkadaşlar zaten bize 1. Dünya Savaşı'nda Almanya çok destek çıkmıştır arkadaşlar. Burada doğru seçeneğimiz B seçeneği olacaktır. Irak cephesinde İngilizlerin ilerleyişini kolaylaştıran en temel faktör nedir diye sorduk. Evet arkadaşlar, Irak cephesinde İngilizler bir işbirliği yapıyor. Kimlerle işbirliği yapıyor? Yerel Arap aşiretlerinin İngilizlerle işbirliği yapması sonucu Osmanlı Devleti bu cephede istediği sonuca da ulaşamıyor arkadaşlar. Doğru cevabımız B seçeneği. Birinci Dünya Savaşı'nda Irak cephesinin Osmanlı Devleti açısından sonuçlarından biri aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Evet, Irak cephesinde arkadaşlar ne oluyordu? Toprak kayıplarının artması sonucu ortaya çıkıyordu. Doğru cevabımız A seçeneği. Yine aslında birazcık detay bir soru ama yine de sormak istedim. Hani neden kaybedilmiş onu da aslında görün istedim. Hicaz-Yemen cephesinde Osmanlı ordusunun karşılaştığı en büyük zorluklarından biri de iklim koşulları hangi hastalıkların yayılmasına neden olmuştur? Evet arkadaşlar, Hicaz-Yemen cephesi de bu çıkan hastalık yüzünden birçok askerimiz ne yazık ki şehit olmuştur. Sıtma ve kolera olarak bilinir arkadaşlar bu. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Devam edelim. Hicaz-Yemen cephesinde Osmanlı ordusunun Medine'yi savunması İslam dünyasında nasıl bir etki yaratmıştır? Evet, halifelik makamının itibarının artmasıdır arkadaşlar tabii ki de. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Birinci Dünya Savaşı sırasında Filistin'de Osmanlı ordularına karşı savaşan Arap isyanının lideri kimdir diye sorduk. Evet arkadaşlar, bu Şerif Hüseyin olarak bilinir. Doğru cevabımız B seçeneğidir.
Çanakkale Savaşı sırasında hangi olay deniz harekatının başarısızlıkla sonuçlanmasına neden olmuştur? Evet, burada arkadaşlar deniz harekatının başarısızlıkla sonuçlanmasının nedeni mayınların döşenmesidir arkadaşlar. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Evet, yine detay bir soru. Çanakkale Savaşı'nda hangi yabancı askeri birlikler İtilaf Devletleri safında yer almıştır diye sorduk. Anzaklar olarak bilinir arkadaşlar. Doğru cevabımız E seçeneği. Bakın arkadaşlar, bence bu soru sorulursa birçok kişinin yanlış yapabileceği bir soru. Lütfen can kulağıyla beni iyi dinleyin. 18 Mart 1915 Çanakkale Deniz Zaferi'nde Nusret mayın gemisinin döktüğü mayınlarla düşman donanmasına ağır kayıplar verdirerek 18 Mart kahramanı olarak anılan komutan kimdir diye sorduk. Arkadaşlar bu komutan kimdir biliyor musunuz? Tabii ki de Cevat Çobanlı'dır. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Diğer bir ismiyle Cevat Paşa. Bakın arkadaşlar, Mustafa Kemal Atatürk değil, Cevat Çobanlı diye bilinir arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi Çanakkale cephesinin diğer adları arasında yer almaz? Bakın bu da ilginç ve güzel bir soru aslında. Gelibolu, Dardanelya, Centilmenler, Aydınlar Çanakkale cephesinin diğer adlarıdır. Ama Yurt Açan Savaşı sizce neydi arkadaşlar? Tabii ki de Yurt Açan Savaşı Malazgirt Savaşı olarak bilinir arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevabımız D seçeneği. Birinci Dünya Savaşı'nda Kutül Amare kuşatmasında Osmanlı ordusuna teslim olan İngiliz general kimdir? Evet arkadaşlar, Charles Townshend olarak bilinir. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Birinci Dünya Savaşı'nda Kanal cephesinin devamı niteliğindeki cephe aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Bunu daha öncesinde de sormuştum. Ben önemli görüyorum bu soruyu. Yine çıkabilir. Suriye-Filistin cephesidir arkadaşlar. Doğru cevabımız. Evet, gelelim gizli antlaşmalara arkadaşlar. Bunlar da önemli. Kesinlikle sınavda gelebilecek soru tarzlarıdır. Birinci Dünya Savaşı sırasında Orta Doğu'nun İngiltere ve Fransa arasında imzalanan gizli antlaşma hangisidir diye sorduk. Evet arkadaşlar, bu antlaşma Sykes-Picot Antlaşması'dır. Evet, gelelim bir diğer antlaşmaya. 1915 yılında İtalya'nın İtilaf Devletleri tarafında savaşa katılmasını sağlayan ve İtalya'ya bazı toprak vaatlerinde bulunan gizli antlaşma hangisidir? Evet, bu Londra Antlaşması'dır arkadaşlar. Bakın bu da bence sınavda gelirse eleyici bir soru olabilir arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Bu İtalya'nın aslında taraf değiştirmesini sağlayan antlaşmadır diyebilir.
Evet, 1. Dünya Savaşı sırasında İngiltere'nin Filistin'de bir Yahudi devleti kurulmasına destek vereceğini ilan ettiği gizli antlaşma hangisidir diye sorduk. Bu da McMahon Antlaşması'dır arkadaşlar. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Bir de Balfour Deklarasyonu vardı. O da aklınızda bulunsun. 1. Dünya Savaşı sırasında Rusya'nın Osmanlı İmparatorluğu'ndan Doğu Anadolu'daki bazı toprakları almasını öngören gizli antlaşma hangisidir diye sorduk. Bakın bu da çok önemli. Petrograd Antlaşması'dır. Bunları not almanızı bence tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kesinlikle önemli. 1917 yılında İtalya, İngiltere ve Fransa arasında imzalanan ve İtalya Anadolu'nun güneybatı kesimlerinde bazı toprak vaatlerinde bulunan gizli antlaşma hangisidir? Saint-Jean de Moroni Antlaşması olarak bilinir arkadaşlar. Dilim döndüğünce söyledim. Doğru cevabımız E seçeneği. Birinci Dünya Savaşı sırasında yapılan gizli antlaşmalar sonucunda Boğazlar ve İstanbul hangi devlete bırakılmıştır? Evet, her zaman olduğu gibi Boğazlar sorunu deyince aklımıza hemen Rusya gelecek arkadaşlar. Doğru cevabımız C seçeneği. Evet, bu denemenin son sorusu Birinci Dünya Savaşı sırasında yapılan gizli antlaşmaları dünya kamuoyuna duyuran ülke hangisidir diye sorduk. Arkadaşlar bu ülke Rusya'dır. Sarı kitapla bunu dünya kamuoyuna duyurmuştur arkadaşlar. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Evet, her zaman hatırlattığım gibi videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Şu anda çözmüş olduğum PDF'ye, Instagram hesabımıza, AGS ve KPSS dijital notlarımıza yorum ve açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Bir sonraki denemede tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.